Hepinize merhaba arkadaşlar. 2 vs 2'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Yani hoş geldiniz. Hoş. Hoşça geldiniz. <laughs> Enes ablamızla birlikte devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu kanalına da abone olacaktı ama gerizekalı olduğu için.
PUBG Mobile. Kendim biz tavacı olduğumuz için adamın kafasına tava atamıyoruz amına koy. O yüzden biz böyle yaparız. Ağlama, oyna billur kafa. Şimdi arkadaşlar bu videoda hiç yemek olduğunu bilmediğiniz halde niye geçiyor? Yani izlemeyin hadi, videoyu izlemeyin. Hadi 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 hadi.
İyi gerizekalı.
Aa, kafadan dedik. Aa, finishleri şerefsiz. Arkadaşlar ben şimdi AVM'yi alıyorum. Enes hadi eyvallah. Dur şöyle yapalım. Lan zıplama şeyi nerede? Ha, burada. Hadi görüşürüz Enes.
Oo.
Enes diyor ki LeBron James'in o. <laughs> Arkadaşlar şu an Enes kendisine diyor ki LeBron James'in billuru bile bu kadar iyi atamaz. Nerede? Aa, bomba.
Lan havada patladı.
Sen mi bize attın lan babayı? He? Adamsız, ahlaksız, ihlassız köpek. Arkadaşlar bunları yenme. Enes bunları yenmeliyiz hadi. Bir şeyler yap.
Ben ne yapayım? Adamlar esporcular. Ben esporculardan daha iyi oynuyor.
Bak Enes nasıl oynayacağım biliyor musun? Nasıl oynayacağını hiç kimse mi sana öğretmedi? Şöyle geleceksin, hop bombaya atacaksın. Bak şöyle hop. Dur.
Onu da vuramıyor.
<laughs> İki kişi sana abanıyor. Ya finishlesene ya. Ya.
Ay ölmüyor.
Ya merak etme Enes. Oo, bır bır patapim. Bır patapim kaçacaksın. Patapim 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 pi pi. O.
Aman.
Adamlar havada vuruyor.
Sasuke geldi.
Arkadaşlar bunlar Seisuki Seisuki. Aa, aa! Lan tavalıyor tavalıyor. Arkadaşlar burayı sansür koyalım.
Orospu çocukları niye yapıyorsunuz?
Oha! Bekle. Sizin ben var ya dudaki MSN arkadaşınızı alıp ters çevir. O... Var ya oğlum bak yumruklama kardeşim, Müslüman kardeşim toparladın, bunu sen hak ettin. Bunu sen hak ettin. Lan Enes sen neredesin?
Hepinin amını
Arkadaşlar buraya hayvan gibi sansür koyacağız. İşim çıkmadı Enes ya. İşim niye çıktı ya? Enes yüzünden iş çıktı. Vurdum! Vurdum! Ağlama! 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 Bırakmayın gel kızlar gelin kızlar kızlar. <laughs> Neyse bari ya.
Çok olsun. Seçtim arkadaşım.
Ay, ay geliyor. Ay Enes geliyor. Ay havada vurdu.
Oğlum ölme artık kafana sokarım bunu ya.
Bir daha oyna, bir daha oyna hadi.
Ya.
Hadi hadi.
Ya yiyeceğim. Sen senin.
<laughs> Arkadaşlar bir daha oynayacağız, sonra biz bu kaydı izleyeceğiz.
<laughs> Allah. Sen hayvan gibi satır. Bence.
Ya Enes hadi hazır ver.
Versin.
Bir de aynı rakip çıkıyormuş, söver miyiz? Ya Enes bak küfür etmez, işim çıkıyor he.
Ya bana ne?
Sansür koymak zorunda ve sansür nasıl koyulur onu bile bilmiyorum.
<laughs> O zaman niye koyuyorsun?
<laughs>
Girdik mi?
Ya senin yüzünden kanını ben yiyeceğim.
Aa. Buraya gelmeyeceksin değil mi? <laughs> Hadi sen oğlum şunu önden al.
Arkadaşlar yepyeni bir tura girdik. Yepyeni bir alanlarla hemen şöyle turumuza baş...
Başlamıyor.
Oha!
Ne oldu lan?
Ohe!
Sasuke mi geldi?
Adamda helikopter var.
<laughs>
Enes! Adam oyunu en nadir... Ya o değil de adamın... Ya sesini görürsen adamın iyi oynadığını anlarsın.
Adam yok yok.
Bır bır bu da bir... Abi!
Hadi bay bay bana. Ha, efendim işitmedim bana bir şey mi dedi? <laughs> İki orta bir sade. Haydi bak.
Enes adam da oyunun en nadir kas şeylerinden biri var.
Efendim işitmedim bana bir şey mi dedi?
Kafalarından biri.
İki orta bir sade.
Lan sen artık niye...
Haydi bana müsaade.
Efendim işitmedim bana bir şey mi dedi?
Yaşa! <laughs>
Enes bak koltuğu kıracak arkadaşlar. Çocuk sinirlendi. Efendim işitmedim bana bir bok mu dedin?
İki.
Oha. İki orta bir billur. Haydi bana billur kebabı. Aa, ağlama.
Haydi bana müsaade. Ben bu adamı vurmayacağım Enes, adam çok iyi oynuyor.
Tamam var ne diyorsun? Oğlum bu nadir mi lan?
Değil mi?
Sasuke'de de var.
Lan Sasuke'nin her şey nadir değil mi?
Oğlum her şey... Aa nadir.
Oh!
Sasuke'de olan şeyler bende de var bazıları.
Enes bu sabahtan beri beni vuran kişi, gel lan götünü getirme. Ay bu çocuk evrimleşiyor arkadaşlar. Ay. Aa levleleriyle diyor bu delirdi arkadaşlar ya. Tum tum. Utanmazsa tum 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 tum.
Adam AFK, adam AFK koş. Adam!
Haydi bana müsaade.
İki orta, iki sade, bir orta.
Haydi bana müsaade. Adam bombayı doğru çektim. Çekemedi. Eşek eşek. Tamam değdi. Adama bomba değdi. Yapma abi yapma. Enes yumrukluyor. Enes yumrukluyor.
Yumruklasın.
Ah! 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 Ah!
Ben elsizim, ayaksızım, kolsuzum. Ağzını. Bay bay.
Ölme, ölme. Oha! Neyse kendimi öldüreyim. Ya Enes ölme.
İki avut evladı.
Dur bekle. Hop! Yemedi. Tamam bak şunu yiyecek bu. Hop!
Ne oluyor?
Ya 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 bana ya bana artık bir vurma Allah yapmasın Allah bilir lan. Ya Allah küfür etme. Nerede lan bu?
Gidin amına.
Lan!
Adam biz kör mü?
Galiba kör.
Yoksa adam mı çok? Vurdum! Vurdum! Vurdum!
<laughs>
Ağzına sıçtı.
Yumruklayacağım. Çık lan oradan eşek.
İs.
Ağlama oyna. Enes çok iyi vurmadın mı?
Ha mükemmel vurdum. Ne demek?
Efendim işitmedim. Bana bir bok mu dedi. Kendimi yaktım. <laughs> Hadi yandı. Enes yandı. Beyefendi yandı.
Ben birini öldürdüm. Değil mi?
Bir tanesi yandı. Hadi bana müsaade. Şu oğlum onu ben yaktım lan. Ben onun canını azalttım onun.
Ben her şekilde tek yerim.
Oğlum insan bir arkasına bak. Adam. Enes kaydı bakmasın iyi olur. Çok saçma bir...
Ananızı kapıyı kapat.
Enes lan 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 seni lan seni lan seni var ya seni var ya ecelin alacağım.
Anne dur orada.
Ah.
Anne orada dur. Anam dur orada.
Ah. Enes kurtarıyor. Enes kurtarıyor. Enes kurtarıyor.
Lan bir sus. Allah.
Kurtardı.
Sana bana ne?
<laughs> Kilim gitti.
Uy! Ne oldu anne?
Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi bana müsa. Bu arada şu beyefendi çok iyi oynuyor ha.
Ya ölmedi tavaya mı?
Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. <laughs>
Ya sen ne yapıyorsun 2 saattir? Allah'ım ya.
Kurtarsana. Kurtar. Kurtar.
Kurtarmıyorum.
<laughs> Efendim işitmedim. Bana o. <laughs> Bana bir şey mi dedin? İki orta bir siyade. Haydi bana müsaade. Yanıyorum. Hayır. Tavalama artık, tavalama ya.
Ya vur artık şunu. O iki amına evlat. Kapıyı kapattım.
Ya bir tane tava yedi.
Lan artık dur orada.
Yani tava yedi.
Aa bana ne?
Yani benim sayemde öldürdün. <laughs>
Lan ana 4 kilim var ya.
Ne senin?
8.
Az mı?
Benimki çok az.
İyi vurdu.
Aa, bana koydum.
Bu tavalayacak he. Vurdum.
Ana kaç. Ya ana kaçsana.
Bu ben vurdum ona hadi.
Ben evsizim.
Acıyor.
Hayır.
Ya oğlum sandalye. <laughs> O sen nasıl vuramadın? Dur kayda bak.